Arkadaşlar merhaba, Kripto Mektebi kanalına hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda size Master İndikatörü tekrar kısaca bir tanıtacağım. Master İndikatör kripto para borsasında al sat yapmanızı, kripto paraları alıp satmanızı kolaylaştıran yardımcı bir araçtır. Şu andaki grafikte Bitcoin'in güncel 1 saatlik grafiğini görüyorsunuz ekranda. Şöyle ne işe yarıyor? Altında, yazılımın altında birçok indikatörün verilerini kullanarak, bunları harmanlayarak, bunları derleyerek, bunları al-sat sinyaline çeviriyor. Gördüğünüz gibi al ve sat sinyalleri var. Al dediği yerde alıp sat dediği yerde satıyorsunuz. Trade etmek bu kadar kolay oluyor. Hiç bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Hiç bilmiyorsanız en basit haliyle al dediği yerde alıp sat dediği yerde satarsanız gördüğünüz gibi size kazanç olarak geri dönüyor. Şuradan başlayalım. Mesela sat vermiş. Hangi bölgede? Şöyle bakıyoruz. 48.243 bölgesinde sat vermiş. Şurada desteği varmış. Desteğin de altına hatta sarkmış. 46.697'de ye kadar size buradan şu arada 48.200'de 4700, 46.700'e kadar ciddi bir para kazandırmış. Tekrar şu bölgede al sinyali vermiş 47.256'da. Ta ki şu bölgeye kadar 49.350'ye kadar çıkmış ama biz orada yakalayamayız onu. Şurada sattığımızı düşünelim. Şu bölgede yine size burada para kazandırmış. Aynı şekilde şurada bir kısa bir bakın. Ayrıca bu indikatörün çok önemli özelliğinden bir tanesi de arkadaşlar kanal sistemi, hareketli kanal sistemi. Bakın yeşil, sarı ve kırmızı. Yeşil bölge kuvvetli al bölgesi. İndikatör yeşile geçtiği anda nasıl yükseldiğini ve yukarıdaki dirençten arkadaşlar özellikle dikkatinizi çekmek isterim. Destek ve dirençleri, şu kırmızı nokta noktalı çizginin nasıl çalıştığını görüyor musunuz? Çok net bir şekilde daha şu mumda, hangi mum oluyor söyleyeyim. Şu mumda 15 Aralık 22 mumu, alttaki siyah bölgede okuyabilirsiniz. 22 mumunda mum fiyat hareketi gelmiş. Kırmızı nokta noktalı çizgiden şöyle biraz ekranı aşağı alayım. O kırmızı nokta noktalı çizgiyi de görün arkadaşlar. Tam o bölgeye vurmuş, oradan geri çekilmiş. Yani siz şurada işleme girmiş olsanız 47.243, tam bu direncin kırmızı nokta nokta olduğu kısma da emrinizi koysanız, burada benim paramı sat deseniz size çok ciddi bir şekilde kazanç sağlıyor.
Yeşil kanal renginden bahsediyorduk. Yeşil kanal rengi kuvvetli al bölgesidir. Orada fiyatın ivmeli bir şekilde yükseleceğini belirtir. Sonrasında gördüğünüz gibi kanal sarıya dönmüş. Kanal sarıya döndükten sonra zaten sat sinyali vermiş. Bu sarı bölge nispeten fiyat hareketlerinin daha yatayda geçeceği, yani daha al sat yaparken buna göre bir strateji belirlemeniz gerektiğini belirten nispeten tehlikeli bölge, yani daha yatay bölge olarak adlandırılabilir. Gördüğünüz gibi sat vermiş şu bölgede çok 48.800'den sat vermiş. Fiyat 48.500'e kadar, yani 300 puan, 300 binlik bir fiyat hareketi var. Kısa bir size kazanç sağlamış. Hemen ardından zaten <clears throat> şurada tam şu bölgede mumun ortası şurası 48.767 al sinyali vermiş. O fiyatta yine gördüğünüz gibi tam direnci bulmasa da direncin hemen altında tam şu bölgeden 49.416'dan dönmüş. Sonrasında tekrar şurada sat sinyalimiz var. Bunlar arkadaşlar tarihte burada zaten şurada mesela tarih veriyor. Aşağıdaki siyah şeyden kısımdan tarihi görebilirsiniz. 16 Aralık 16 Aralık 16 mumu saat 4 mumu. Seviye neymiş? 48.906'ymış. Burada sat sinyali vermiş. Evet, gördüğünüz gibi belli bir 4 saat, 3-4 saat, 4 saat sonra alan kırmızıya dönmüş. Orada kırmızıya döndüğü yerde gördüğünüz gibi fiyat hareketi biraz daha sert aşağı doğru gelmiş. Şu bölgeden sat sinyaline giren bir arkadaşımız 48.925'ten sat sinyaline giren bir arkadaşımız bu fiyatı ta ki 47.700'e kadar, hatta şuralara gelmiş fiyat, yani 47.300'lere kadar gelmiş. Şu bölgelerde mesela 47.600'lerde bunu çok rahat satabilirmiş. 48.900'den 47.500'lere, 600'lere çok rahat bir şekilde burada trade edebilirmiş. Sonrasında kanalımız yine sarıya dönmüş. Burada bir al sinyali vermiş. Al sinyali verdikten sonra zaten hemen aynı bir saat içinde sata dönmüş. Burada bir kazanç sağlamamış. Ama zarar da ettirmez. Sat dediği anda malı tekrar siz sata geçtiğiniz zaman nedir? Burada bir zarar etmezsiniz. Yani şuradaki karlılık oranlarını hesapladığınız zaman aradaki zarar hiçbir şeydir. Yine bu şurada tam 47.800'de sat vermiş. Gördüğünüz gibi aşağıdaki destek 47.800'den sat vermiş. 46.700'de 721'de yine trend desteğine çarpmış. Bakın şu anda da o trend desteğini delmeye çalışıyor. Al-sat sinyalleri vermesinin yanı sıra arkadaşlar çok önemli, çok değerli bulduğum şeyciler bunu bilirler. Piyasada al-sat, günlük al-sat, saatlik al-sat yapan traderlar bunu bilirler.
İlk bakacağımız veri bizim destek ve dirençlerdir. İndikatörümüz destek ve dirençleri otomatik olarak çizdiği için bir fiyat hareketinin nereden dönebileceğini, nereye gidebileceğini 3 aşağı 5 yukarı biliyoruz. Şurada bakın iki kere yukarı trendten, dirençten bakın ilk önce gelmiş destekten al ver, destekten dönmüş fiyat hareketi yukarıdan aşağı gelirken tekrar yukarı dirence vurmuş. Tekrar şu anda bu desteğe gelmiş. Çok büyük ihtimal bakın 2, 4, 6, 7 saat, 8 saat önce saat 10'da, sabah saat 10'da zaten direnci bir ziyaret etmiş. Şu anda da 6-7 saattir, 8 saattir bu direnci kırmaya çalışıyor. Bu direnci kırarsa olası bizi götüreceği yer neresi? Şu anda gördüğünüz gibi kanal rengi yine kırmızıya dönmüş. Zaten şu an piyasa sıkıntılı. Bu indikatör sayesinde piyasa ne olursa olsun, ister long olsun yönü, ister short olsun, ister yükseliş, ister düşüş olsun, çok rahat bir şekilde para kazanabileceğinizin resmidir. Şimdi tekrar bu şeyi ziyaret edecek, bu desteği. Şu an fiyat 46.942. Burayı da ziyaret edecek. Çok büyük ihtimalle şurada hem pivot, bakın yukarıdaki sadece yeşil nokta nokta çizgi, şu bölgedeki yeşil nokta nokta olan çizgiler bizim trend destek dirençlerimizdir. Burada hem o yeşil nokta nokta çizgi var hem de siyah düz çizgi. Hangi siyah düz çizgi söyleyeyim. Şu siyah düz çizgiler bakın şu aşağıda imleci çektiğim 41.710 noktasında ve yine burada da var aynısından. Burası Fibonacci destek ve dirençleridir. Pivot destek ve dirençleridir. Eğer ki fiyat hareketi, piyasanın yönünü hiç kimse bilemez arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Piyasanın yönünü arz talep belirliyor. Bitcoin'de ne kadar alım ne kadar satım olacağını hiç kimse bilemez. Dolayısıyla hani bu şunlar şöyle olacak, yok 70 bine gidecek, yok 60 bine, yok 50 bine. Yani bunlar sadece tahminden öteye gidemez. Hiç kimse bunu bilemez. İndikatör olası gideceği yerleri, zaten bunlar destek ve dirençlerdir. Bunları çok net bir şekilde çizmiş. O anlı şanlı böyle çok böyle fenomenlerin birçoğu şunu inanın veremez. Şu şekilde net bir şekilde ve ya çok net. Şunu bir fenomen dese ki şuradan dönecek 49.483'ten, bakın 49.483'ten döneceğini söylese 456 ya da işte direnci tam net bir şekilde okuyup söylese kahraman olur. Dönüşünde akabinde bakın 7 saat önce 8 saat önce şu desteği ziyaret etmiş. 46.705.
Bunu söylese bir kez daha kahraman olur. Ben size başka bir şey söyleyeceğim. Bu fiyat hareketi mutlaka ama mutlaka, mutlaka ama mutlaka 45.575'lerden tepki alacak. Çünkü burada bunun bir desteği var ve şu destekten arkadaşlar nispeten daha sağlam bir destek. Çünkü burada trend desteğinin yanı sıra Fibonacci desteği var. Nispeten burada şu anda bu işi bilenler, traderlar, al sat yapmayı bilen insanlar burada bekliyorlar. Ve bu insanlar bu işten para kazanan insanlar, kaybedenler değil. O yüzden paraları çok. Nerede bekleyeceklerini biliyorlar. O insanların tamamı, yani paranın büyük kısmı şu anda alım için, isterseniz alım satım defterine de bakın, tahtaya da bakın. Bilmeyenler için söylüyorum. Alıcı ve satıcıların alım miktarlarının yazılı olduğu bir defter vardır. Bunu Binance piyasasından ve çeşitli yerlerden görebilirsiniz. Alımların bu noktada biriktiğini çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Zaten takip ederseniz şu anda 17 Aralık akşam 5 şu an saat 17.04. Takip ederseniz zaten fiyatın bu desteği kırması durumunda, bakın şu an takılmış bu destekte, delmeye çalışıyor aşağı doğru. Buradan mutlaka bir tepki alacaktır. Nasıl bu destekten tepki almış, bakın 7 saat önce buraya vurmuş, tekrar fiyat hareketi en az bu 47.300'lere kadar, hatta şöyle 47.300, aynen 47.350'lere kadar fiyat geri çekilmiş. 46.750'den 47.350'lere kadar fiyat geri çekilmiş. Tekrardan aşağıya doğru şu anda aynı desteği kırmaya çalışıyor. Burayı delerse geleceği yer, ki delecek öyle gözüküyor. Zorluyor orayı. Geleceği yer 45.600 gibi bir rakamdır arkadaşlar. Bunu da buraya not almış olun. Tarihe not düşmüş olalım. Ben bu videoyu şu an çekiyorum. Bakarsınız 17 Aralık saat 17 mumunda biz bunu çekmişiz. Yaklaşık işte kaç saat sürer tahmini, tabii bunu tahmin etmek zordur. İşte şöyle akşam saatlerinde şu an biz 17'deyiz. Yani yarın sabaha kadar en geç tahmin ediyorum. Bu seviyeye, şu seviyeden mutlaka bir tepki alması gerekiyor. Ha, bu tepkinin boyunu bilmek orada işte o biraz zor. Onu kimse bilemez ama burası sağlam bir destek olduğu için çok büyük ihtimalle oradan iyi bir tepki alması beklenir. Dediğim gibi arkadaşlar çok rahat bir şekilde, kolay bir şekilde bu indikatörle al ve sat işlemleri yapıyorsunuz. Bakın 4 saatlik grafiği açıyorum. Bitcoin'in, bakın resmi görüyor musunuz, fotoğrafı?
Bakın 0.382 Fibonacci değeri ve orada bir trend desteği 45.593. Bu 4 saatlik grafik olduğu için bilmeyenler için söyleyeyim. Her bir mum 4 saati temsil eder. Yani ne zaman? 13 Aralık saat 19'da gelmiş, tam desteğimize vurmuş, 45.585'e değmiş. Buradan tekrar bakıyoruz. Bakın şurada bir pivot daha var, görüyor musunuz? Fibonacci desteği. Tam şu noktada bakın 506'dan buraya sat emri verseniz, desteğe de al emri verseniz ne kadar güzel kar yaptığınızın resmi burada arkadaşlar. Bakın trend desteği. Yani indikatörün neresine bakarsanız bakın destek dirençleri kullanan arkadaşlar da çok iyi teknikçi arkadaşlarım bu indikatörü deneyimlediler. <clears throat> Çok iyi teknikçi ama hocam ben evet çiziyorum yükselen kanal, düşen kanal, destek, direnç. Birincisi piyasadaki işte ben Binance piyasasındaki ya da dünyadaki bütün piyasalardaki coinlerin destek ve dirençlerini çiziyor. Yani sadece Bitcoin'e özel bir şey değil bu. Piyasadaki tüm coinlerin destek ve direnç bölgelerini otomatik çizen bir indikatör bu. Bakın görüyor musunuz? Dirençlerden nasıl dönmüş? Yukarıdaki iki tane direnci varmış yukarıda. Şu saatlerde buradan dönmüş, sonrasında buradan dönmüş. Bütün coinlerin grafik ekranlarını bu indikatörde görmek <clears throat> mümkündür. Arkadaşlar indikatörü kullanmak bu kadar kolay. Bunu az önce söylediğim gibi çok iyi teknikçiler de nokta atışı yapmak adına bu indikatörü kullanıyorlar ve gayet verimliler. Biz bu indikatörü çıkartmamızdaki asıl amaç çok ciddi manada bu piyasada kaybeden insanlar var. Girmek isteyen insanlar var ve arkadaşlar bunu çok önemli görüyorum. Bilmeyen kaybediyor bu piyasada, çok net. Yani boşuna eğer bu videoyu izleyen arkadaşım sen eğer bu piyasaya yeni girmeyi düşünüyorsan çok önemli. Bilmiyorsan kesin olarak kaybedersin. Bu çok nettir. Önce bu işi öğrenmeye çalış. Biz elimizden geldiği kadar bu noktada destek veriyoruz. İndikatör zaten bize gördüğünüz gibi alsat yapmayı çok çok kolaylaştırıyor. Bunun dışında biz tabii mesela sadece indikatörde mesela osilatörümüz de var. Aşağıda stok RSI ve normal RSI'dan oluşan şu kısımda arkadaşlar şöyle büyüteyim o kısmı. Şu bölümde gördüğünüz gibi osilatör var. Mavi kırmızı çizgi ve rengi bakın görüyor musunuz?
Affedersiniz. Geriye doğru gittiğimiz zaman stok RSI ve normal RSI var ve RSI'nin rengi değişiyor. Bunların her birinin bir anlamı var. Her biri bir şey ifade ediyor. Yine bunların eğitimiyle ilgili biz grubumuzda gerekli eğitimleri veriyoruz. Bu indikatörü en efektif şekilde kullanabilmeniz için biz elimizden gelen desteği veriyoruz. Sizin kazanmanız için ne gerekiyorsa bunu yapıyoruz. Çünkü çok ciddi manada, az önce de söylediğim gibi, çok ciddi manada bu piyasada para kaybediliyor. Gelen arkadaşlarımız piyasayı bilmiyor. Yeni geliyor. Herkes merak ediyor. Çok popüler kripto piyasası. Herkes girmek istiyor ama nereden başlayacağını bilmiyor. Giriyor işte gruplara, şuraya buraya, arkadaşından kulaktan duyma bilgilerle kripto satın alıyor. En nihayetinde sonu hüsran oluyor. Biz bunun önüne geçmek için böyle bir bu indikatörü, zaten bu indikatör yaklaşık bir yıldır sürekli üzerinde çalışılan, böyle adeta santim santim, milim milim ilerleyen bir indikatör. Öyle 3 günde 5 günde yapılmış tır, yani biz malımı, yani ürünün arkasındayız. Ürünün değil, gelip eğer grubumuza gelip bizi birazcık takip ederseniz zaten ne kadar samimi olduğumuzu, bu işi ne kadar doğru yapmaya çalıştığımızı, derdimizin gerçekten insanların para kazanması olduğunu çok net bir şekilde anlarsınız. Çok net bir şekilde anlarsınız. Buyurun, Telegram kanalımız var. Buyurun, akşamları canlı sohbetlerimiz oluyor. Takip edin. Sormak istediklerinizi orada bize sorun. Kullanan arkadaşlara sorun. Gruptaki arkadaşlarımıza sorun. Biz kimiz, ne yapıyoruz? Fikir sahibi olun. Eminim kafanıza yatacak. Diyelim ki şey yapmadınız, kullanmak istemiyorsunuz bu ürünü. Şunu söyleyeyim. Mutlaka bu işi öğrenin arkadaşlar. Bilmeyen mutlaka kaybediyor. Bu kural hiçbir zaman bu piyasada değişmiyor. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.